Göz arkamda patlama vardır. Bunun da çaresi yoktur. Her türlü araştırdım. Soldan ameliyat oldum.
Sol gözünüz ameliyat oldunuz.
Oldum. Yok. Çaresi yoktur.
Hiç görünmüyor mu gözünüz? Sol göz.
Sol gözüm hiç görmüyor. Sağ da yüzde yirmi civarında görüyorum. Ama akli dengem iyidir. Aklım eriyor şükür. O çocukları okutmak için çok zor şartlarda okuttum. Ben o köylerden gelen yumurtaları alıyordum. Tavukları alıyordum. Derileri alıyordum. Affedersin, deriye kurt düşüyordu. O kokunun içinde tuzluyordum onları. Yumurta patlıyordu leş gibi. Tavuklar pisliyordu. Bundan her ay onlara üniversite parası gönderiyordum. Kendim yemiyordum.
Yani köylerden yumurta toplayarak, tavuk toplayarak sattınız.
Evet, bu, bu şartlar altında ben bir fakir çocuğuyum. Beklemiyordum. Çocuğumun bu şey olacağını beklemiyordum. Ben yetmiş iki yaşındayım, ağlıyorum. Olmasaydı. Evet, olmasaydı. Ben şu an ameliyatlıyım. Ama yine içim diyor ki Allah'ım çocuklarımın içine iman gücünü artır. Dönsün o kötü yoldan. Dönsün. Gitmesin oraya. Benim yedi çocuğum var. Anneleri öldü. İkinci eşim var. Hastanede o bayan bana bakıyor. Oğlum yok. Kızım yok. Böyle zordur ya. Ben bunun yedisinin beşini üniversite okuttum.
Ne iş yapıyorlardı çocuklarınız?
Ee, dördü öğretmen, e, dördü öğretmendi. Birisi komiserdi.
Polisti.
Polisti. Bunlar sehven mi, saflıktan mı FETÖ'cü gözüktüler. Şu an hepsi tevkiftir, içerideler.
Cezaevinde.
Cezaevindeler.
Beşi de.
Biri dışta, dördü içeride. Ben çocuklarıma şu yönden acımıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin insanları varken bir FETÖ'ye inanarak FETÖ safına geçtiyse, çocuklarım cezaevinde yatıyorsa yatsın. Ama e, suçu yoksa da Allah'ım yardım etsin. Büyük oğlum Ahmet Kurtgöz, öğretmen. Onun küçüğü Ender Kurtgöz. Onun küçüğü Ercan Kurtgöz,
Hep öğretmen mi bunlar?
öğretmen. Adem Kurtgöz, e, komiser, polis.
Polis.
Ama suçları var ama yok bilmiyorum. Daha mahkemeye çıkmadılar. Şu an içerideler. Hayır kardeşim.
Mahmut Bey, hiç ziyaretine gittiniz mi çocuklarınız?
Gitmiyorum.
Niçin gitmiyorsunuz? Ama o sizin evlatlarınız.
Hayır, gitmiyorum. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı eğer onlar bir saygısızlık yaptıysa Allah bunu benden sorar yarın. Onun için gitmiyorum. Şu güzel vatana hainlik yaptıysa yine gitmiyorum. Yine gitmiyorum.
Siz inanıyor musunuz baba olarak çocuklarınız?
İnanmıyorum ama vatandaş arasındaki duyum çocuklarım buraya gitti diyorum ha. Gittiyse ben hakkımı helal etmiyorum. Ya tövbe edecekler. Önce Allah'a, ondan sonra bana gelecekler. Öyle affedeceğim. Affetmem. Az önce kızım da geldi benim Samsun'dan. O da öğretmendi. Onu da görevden aldılar. Bari abilerimin yanına git diye ısrar etti. Gitmiyorum dedim. Sert cevap. Ama içim diyor ki Kozan'dakinin on sekiz Nisan mahkemesi vardır. Çıkacak diyor gönlüm. Oradan çıkacaktır. Beni yoran burada on altı tane torunum var. Acıdığım torunlarım benim. Oğluma acımıyorum. Enişteme acımıyorum. Ama o küçük nesile Türkiye'ye emanet olacaktır. Bunlara bakmam lazım. Fethullah'ı ben önceleri çocuklarıma övdüm. Dürüst, abdestli, namazlı dedim. Ama bundan diyelim ki dört beş sene önce şüphe halletmeye başladım. Yalvardım. Dedim ki çocuğum bu yol kötü yoldur. Bunun okulunda okuyan öğretmenlik yapan kızım vardı. Çık kızım buradan dedim. Devlete gel. Devlet bizim devletimiz. Yok baba bura çok iyidir. Biz inandık dediler. Ama ben artık inanmıyorum. İslam'ın, Müslümanın düşmanı Fethullah'tır. En büyük düşmanım Fethullah'tır. Ocağımı söndüren Fethullah'tır. Senin bu dediğin Fethullah Ümre'ye gitti mi? Haca gitti mi? Mekke'ye gitti mi? Medine'ye gitti mi? Ben yıllar önce Ecevit'e oy verdim. Uzun yıllar oy verdim. Ecevit'e verdiğim oydan da hiç pişman değilim. Bundan sonra Erbakan'a da verdim. Partiye bağlı değildim. Ama AK Parti kurulduktan bu yana hiçbir yere oy vermedim. Hiç de verdiğim oydan pişman değilim. Yarın evet hayır mı var? Açıktan evet. Ben evet diyorum. On defa evet diyorum. Bin defa evet diyorum. Ben şu an ölsem eller kelepçekle gelecek onlar ya. Bunu mu görmem lazım?
Devlete gelmiş, şimdi devletten almış.
Öbür taraftaydı, ben baskı kurdum.
Ha, baskından sonra devlete geldi şimdi.
Devlete geldi.
Ama açıkta.
Şu